Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve dün Brawl Stars ekibi çok ilginç bir şey yaptı ve ücretsiz ödüller dağıtmaya başladı. Sosyal medya platformlarının her birinde bir hedef verdi oyuncularına ve bu hedef tuttukça da oyunun içerisinden ücretsiz ödüller dağıtmaya başlandı. Bu ücretsiz ödüllerin sebebinin ne olduğu ile ilgili hiçbir açıklama yapılmadı. Daha önce biliyorsunuz arkadaşlar, Squad Busters Shelly kostümü yerine şu an ekranda gördüğünüz Cadı Shelly'nin yeniden renklendirilmiş hali Baykuş Shelly'ydi sanırım. O kostüm bende yok ama yanlışlıkla o kostümü verdiler. Ve daha sonra acaba bir tazminat verirler mi diye konuşuyorduk. Bu vermiş oldukları ücretsiz ödüller tazminatla ilgili mi yoksa bambaşka bir şey mi onu bilmiyorum. Ama sonuçta herkesin alabileceği ücretsiz ödüller var. Twitter üzerinden eğer 20.000 beğeni atarsanız size 2 tane ücretsiz yumurta vereceğiz dediler. Instagram'da da 200.000 beğeni istediler ve hem Twitter hem de Instagram'daki hedefler çok kısa bir süre içerisinde tuttu. YouTube'da da aynı şekilde 200.000 beğeni istediler ama ben bu videoyu çektiğim sıralarda 177.000 beğeni de arkadaşlar. Belki de siz videoyu izlediğiniz sıralarda zaten 200.000'i geçmiştir ve 2 tane daha ücretsiz yumurta oyuna eklenmiş olabilir. Şu anda yaklaşık 80 tane yumurta açacağız ücretsiz arkadaşlar ve işi biraz daha heyecanlı hale getirmek için her çıkan efsanevi yumurtadan sonra bir tane de kostüm satın alacağım ana hesabıma. Ve Brawl Stars ekibi her platformda bir like hedefi belirledi ve bu hedefe ulaşıldıkça ücretsiz ödüller verdi dedik. Ben de bu video için aynısını yapacağım. Eğer videoya 20.000'den fazla beğeni gelirse bir canlı yayın açacağım. Canlı yayında size 5 tane Brawl Pass Plus ve 5 tane de çok güzel bir kostüm vereceğim. Sultan Carl gibi bir şey olabilir. Ona yayında zaten karar veririz. 20.000 like biraz zor bir hedef ama başarabilir miyiz? Çok emin değilim. Aşağıdan like atarsanız birlikte görelim. Yumurtaları açmaya hemen başlıyorum. Bu arada ben yorumlardan baktığım kadarıyla da baya güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Acaba hani böyle biraz daha içinden bir şey çıkma oranını falan arttırmış olabilirler mi bu yumurtalardan diye de aklıma geldi. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Süper Ender ve yine mutasyon geldi bundan. Bakalım başka bir şeyler verir mi? Süper Ender destansı gizemli. Arkadaşlar bu yumurtaların şansının bir tık daha arttırılmış olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hani en sonda verdikleri şeyleri ya da böyle özel olarak verdikleri şeylerin bence içinden bir şey çıkma ihtimalini biraz arttırıyor olabilirler gibime geliyor. Çünkü ben dediğim gibi yorumlarda da baktım. Çok fazla kişiye çok güzel kostümler gelmiş ki şu anda Kral Yengeç Tik kostümü çıktı mesela. Bence gayet güzel arkadaşlar. Hemen devam ediyorum bakalım bundan bir şey gelmedi. Ve bu da Süper Ender, bundan da altın verdi. Bu arada ben etkinlik bitmeden önce aynı bu yumurtalar gibi belki bir tane de hani efsanevi yumurta falan gibi bir sürpriz daha gelebilir diye bekliyorum açıkçası ama inşallah gelir diyelim. Yani bu yumurtalar da fena değil bu arada. 2 tane de YouTube'dan gelecek, toplam 6 tane yumurta gelecek ama bence bir tane de efsanevi verseler en son gün falan böyle güzel olabilir. Böyle bir sürpriz yaparlarsa ben çok mutlu olurum en azından. Çünkü çok fazla da bekleyen arkadaş var yani efsanevi yumurta. Bakalım öyle bir şey olacak mı olmayacak mı onu da bekleyeceğiz, göreceğiz ama olursa gerçekten çok güzel olur. Bu arada son yumurtadan yine mutasyon verdi. Hızlı bir şekilde açmaya devam edelim. Gizemli oldu bu arada.
Ne verecek bundan acaba? 200 mücevher verdi. Fena değil. Mücevher güzel. Bir bundan yine mutasyon verdi. Mutasyon keşke artık hiç vermesen zaten çünkü 2 gün kaldığı için çok bir önemi yok ama olsun, 2 gün diyor değil mi orada? Yanlış görmediysem öyle bir şey diyor. Destansı dedi bu arada. Destansıdan ne geliyor? Destansıdan da mutasyon verme ya. Destansıdan en azından güzel bir şey verseydi. Evet, sıradaki yumurtalardan devam ediyorum arkadaşlar. Süper Ender, Destansı, Gizemli ve Efsanevi. İşte bu efsaneviyi çıkarttık ve ilk efsanevimiz olduğu için bu arada bir tane kostüm alacağız. Bütün hepsini bir açarız. Ondan sonra hepsi için alırız. Şu anda bir tane efsanevi çıktığı için bir tane kostüm alacağım ana hesabıma ve hangisi çıkıyor? Brock'a pembesi çıktı ya. Bu benim ana hesabımda bile yok. Keşke ana hesabıma da gelseydi ama çok güzel bir kostüm çıktı. Bir tane daha yumurtamız varmış ve destansı gizemli. Bu da neredeyse efsaneviye geliyordu ama 500 mücevher de buradan verdi. Direkt ana hesabıma bir tane destansı kostüm alayım bu arada arkadaşlar. Hiç karışmasın. Buradan 5000 mücevherimizi Amigo Rosa'ya harcayacağım. Aslında normalde çok almazdım ama böyle bir ceza verdiğimiz için bunu da almış olalım. Yanında böyle görsellerle beraber geldi. İki yumurtamız daha var arkadaşlar. Bundan mücevher geldi. Diğerinden Süper Ender destansı ve bundan da bir tane oyuncu rozeti verdi. Devam ediyorum arkadaşlar. Süper Ender destansı gizemli efsanevi, işte bu. İkinci efsaneviyi çıkarttık. Gerçekten çok güzel. Bundan ne verecek acaba? Bu arada tahminlerinizi şu anda videoyu durdurup yoruma yazabilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde bunu da açıyorum. Çok güzel kırılıyor. Gerçekten efsane bu arada. Şöyle çeviriyorum ve arkadaşlar içinden ne çıkıyor? İşte en iyi kostümlerden bir tanesi Kızıl Şövalye Surge kostümü çıktı. Ve bir tane daha yumurtamız var arkadaşlar. Bu da gizemli de patladı. 200 mücevher güzel. Bir tane daha kostüm alacağım. Bu arada buradakileri alayım ben bari diyeceğim ama bunlar zaten aşamalı star hediyesinin içerisinden de çıkabiliyor. Gerçi diğerleri de normal star hediyesinden çıkıyor. O yüzden çok da bir anlamı yok aslında ama yine bir tane seçelim. Sonuçta amaç zaten ceza çekmek. Buradaki Surge kostümünü mesela alıyorum arkadaşlar. Yine mücevher karşılığında ve sıradaki cezamızı da bu şekilde çekmiş olduk. Yeni bir yumurtayla devam ediyoruz. Süper Ender destansı gizemli efsaneviye neredeyse dönüyordu. İçinden karakter çıkmıyor değil mi? Yok, bir an karakter çıkıyor zannettim ama Bekçi bir kostümü çıktı arkadaşlar. Ve bu arada Godzilla etkinliğini bir tane hesabımda bitirmişim. 5 de ücretsiz elmas aldık buradan. Bir başka hesabıma geçtim bu arada. Tüfekçi kız Shelly, yani Squad Buster Shelly kostümünü de buradan almış olalım isterseniz arkadaşlar. Devam ediyorum açmaya. Süper Ender destansı gizemli ve gizemli efsanevi oluyordu neredeyse. Bunu yalnız hep Godzilla Buzz zannediyoruz hepimiz muhtemelen ama Kaiju Buzz arkadaşlar. Ama olsun, bu da güzel bir kostüm. Bunu da aldık. Süper Ender destansı neredeyse bu da yükseliyordu yalnız. Ama bundan maalesef mutasyon çıktı ama olsun, şanslı bir hesapmış, yine de güzel çıktı. Devam ediyorum açmaya arkadaşlar. Süper Ender destansı yalnız neredeyse gizemliye doğru gidiyordu. Güzel bir sprey geldi. Sıradaki yumurtadan devam edelim. Süper Ender destansı gizemli ve neredeyse efsaneviye gidiyordu bu arada ama gizemli de 200 mücevher verdi ve bundan da 100 altın. Sıradaki yumurtayı açıyorum. Süper Ender destansı gizemli ve efsanevi. İşte bu arkadaşlar. Yumurta dediğim böyle olur diyeceğim de ne alaka yani.
Ama böyle yani efsanevi gelmesi güzel oldu. Bakalım ne veriyor içerisinden. Bu ne? Robo Mike çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm çıktı. Robo Mike bu efsanevi bir kostümdü yanlış hatırlamıyorsam. Merak ettim, katalogdan baktım. Aynen arkadaşlar, Robo Mike efsanevi bir kostüm ve 299 elmaslık kostüm çıktı. Sıradaki yumurtalarımızı açıyoruz ve 50 mücevher geldi. Bundan ne geliyor? Süper Ender Destansı gizemli. Neredeyse efsaneviye dönüyordu ama 500 mücevher bu arada çok iyi geldi arkadaşlar. Şuradaki iki yumurtayı da bir hızlı bir şekilde açalım isterseniz. Bundan yine mutasyon verdi. Sıradaki yumurtadan da Süper Ender ve 100 mücevher. Şu anda yumurtaları bitirdik. Bu arada benim böyle bir hesabım çıktı ortaya arkadaşlar. İçerisinde Yıldız Şelisi olan ve 0 kupa daha hiç oynamadığım bir hesap buldum. Yani Yıldız Şeli biliyorsunuz 2018'de daha ilk Brawl Stars çıktığı zaman aslında sadece oynayan oyunculara verilen bir şeydi. Daha sonra işte birkaç tane daha karakter çıkmış Supercell ID'ye falan bağlayınca. Rosa var. Bir de geçenlerde baz aldım. 4 tane karakteri olan ve tek bir maç bile sanırım yapılmamış değil mi? Aynen, tek bir maç bile yapmadım. Ve herhangi başka bir gelen kutusunda falan bir şey var mı? Kostüm rozeti hediyesi vesairesi diyor arkadaşlar. 34 gün önce gelmiş. Yani yaklaşık bir ay önce falan gelmiş. Böyle bir hesap var arkadaşlar. Gerçekten enteresan bir hesap. Nereden çıktı ben de inanın hatırlamıyorum. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Size neler çıktı mutlaka yazmayı unutmayın yorum kısmına. Dediğim gibi bu videoya eğer 20.000'den fazla like gelirse bir canlı yayın açacağım size. Hem 5 tane Brawl Pass Plus hem de 5 tane çok güzel kostüm vereceğim. Aynı zamanda o canlı yayını kaçırmamak için de kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve son olarak marketten ya da Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda hem en son yüklediğim Brawl Stars videosunu hem de çok seveceğiniz başka bir videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videolara da bir göz atın. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum arkadaşlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.